Evet, serçe kuşları sabah kahvaltısı yapıyor. Zeynep Hanım, kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Hatmi çiçeği topluyorum. Şu kurumuşları alıyorum.
Kurumuşlar ne yapacaksın?
Çay güzel oluyor.
Ha, hazır dalında kurumuş ha.
Evet, dalında kurumuş.
Valla senin kafan çalışıyor.
Bu kuruları şeye gerek yok. Direkt çay, çok güzel çay oluyor.
Sepetin de güzelmiş ya.
Bunu şey edeceğim. Sepeti kolunda, herkes yolunda. Ben de sepetimi almışım. Yoluma gideceğim. Çiçekler toplamaya gideceğim.
İyi, çok güzel. Bunu ne, kurusu ne yapacaksınız?
Ya bunun kurusu öksürüğe çok iyi geliyor. Akşam bir arkadaşı ziyarete gittik de bunları parayla alıyormuş.
Evet.
Ben de dedim ki bizim bahçede var.
Evet.
Getireyim de şey olmasın. Bak hepsi, hepsi kurumuş ya.
Ha, götür götür. Ya sen hayırlı olsun.
Bu kuruyanları yazık şey diyeyim.
Evet.
Millet bunları arıyor, bulamıyor.
Tabii tabii.
Burada temiz, güzel kurumuşlar.
Burada da araya gidiyor şimdi.
Evet, burada da güzel.
Maşallah baksana. Maşallah maşallah. Boyum zor yetiyor bak. Ay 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 ay.
Yerini beğenmiş ya.
Yerim seni yerim yerim.
Yerini beğenirse güzel oluyor, biliyor musun?
Yerim. Vallahi şey. Çok.
Bu kuruları toplasam yine yeter bak.
Ben de size yardım edeyim.
Teşekkür ederim, ben toplarım ya.
Şöyle çekince geliyor.
Evet evet.
Bunu ben tohumundan da şey yapayım da isteyene vereyim bari. Vallahi sepetin doldu şey.
Evet.
Şu taze olanları da topla da bize bir çay yapar. Taze çay da güzel oluyor.
Bunun çayı da güzel olur. Şey olur, kurusun da çayı olur. Bunun da şey olur.
Evet evet, tazesine bir çay bize.
Bunlar dalından güzeldir bak.
Ya dalına tabii ki güzel.
Kuruyor. Rabbim bunları kurutuyor işte. Daha ne gerek var?
Evet vallahi.
Değil mi?
Bunlar da bir işlere şeye yarar ama ne? Bunlar bir araştırmak lazım değil mi?
Ya Cenab-ı Allah hiçbir bitkiyi sebepsiz yaratmamış.
Evet.
İlla ki bir şey. İlla ki bir şey var.
Bak böğürtlemler mevsimi gelince saklı üzümü gibi güzel şey oluyor değil mi?
Evet. Bunlar şöyle 15-20 gün sonra yavaş yavaş kızarmaya başlar.
Evet.
Hatta bak şunların ucunda hafif, çok hafif bir kızarıklık var ya.
Evet.
Şunun rengi daha güzel. Bak bunu da hepsi, bunların hepsi. Bunda da var kurusu.
Ha, kurusunu alırım ya ben. Kurusunu alayım.
Sen ver sepeti.
Sen de mi topluyorsun?
Ha sana kolay gelsin. Ben gidiyorum.
Güle güle hadi Allah'ım net ol.
<laughs> Yok yok şaka.
Kolay gelsin.
Sen biraz şey topla. Şu yaşlarından topla. Şunun üstünü doldur.
Tamam.
Elle koparma ama. Elle mi koparıyor?
Evet böyle kopar koyarım ne olacak?
Dur bir tane ben koparayım. Ay ay ay.
Bir şuna bak ne güzel bak. Nasıl renk tonuna ne kadar güzel bak. İçi koyu dışı şey Rabbim ne güzel şey etmiş ya.
Ya can. Kurban olayım Allah'ım işte. Evet.
Şey sürme gibi yapmış ya Rabbim.
Bunların bir de özelliği var. Bu çok uzun süre duruyor. Bak şunlar daha hala hepsi açacak. Ha.
Evet.
Şuna boyu uzadıkça açıyor bu. Solmuyor. Bak bahçenin içine de sıçramış bak. Görüyor musun? Ay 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 ay. Şimdi Zeynep teyzenin sizi de toplayacak. Heh, şöyle saklamışsınız siz. Siz bahçenin içine saklamışsınız. Şöyle bir şunun yanına duruyor.
Bak ne güzel değil mi?
Evet çok güzel, çok güzel. Sepetin doldu.
Evet yeter. Allah'ım bereket versin. Güzel güzel şey oldu.
Eline, koluna sağlık.
Sen de güle güle kullan.
Evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Zeynep Hanım'ın gül ve çiçek bahçesi. Maşallah. Bugün Eylül'ün 22'si. Bak şöyle kuruyanlar da var. Ama yeniden açanlar da var. Tomurcuklar da var. Zeynep Hanım çiçeklerine, güllerine çok iyi bakıyor. Onun için görüyorsunuz. Evet. Bu çiçeğin tam ismini bilemiyorum. Ben buna kara göz diyorum. Şu akşam güneşi. Evet. Şunlar gene güllerin yanında Zeynep Hanım'ın süpürgeleri. Bunlar kuruyunca kesip bunları süpürge yapıyor. Evet. Zeynep Hanım çiçekler de çok güzelmiş.
Ya bunlar bir tohumunu getirdik buraları, ektik.
Evet.
Güzel oldu. Hani suyu da seviyor, suyu da verince. Topladığımız kadar topladık. Sepetimizi burada doldurduk.
Evet.
Bunlar da başkası yararlansın. Hepsini zaten.
Tabii tabii.
Ha.
Bunları şey et.
Bak şunları rengine, şunun rengine bak. Farka bak bak. Gördün mü?
Tabii tabii bunun çok çeşidi var. Ben şeyde gördüm.
Ha.
Beyazı da var. Daha değişik tonlar renkler de var.
Evet.
İnşallah sene onları da getirip ekeceğim.
Evet.
Senede bir tane gül var.
Gülü de ben koparttım. Sevdim, koparttım. Gül dalında güzeldir ama aldım bu gülü.
Evet.
Gülü.
Ama böyle bu çiçeklerin arasında sen
Olmadı mı?
yok yok. Sen çiçeklerden daha güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin.
Zeynep Hanım'ın sepeti. Evet. Yaşından almış. Kurularından almış. Gül almış. Evet. Zeynep Hanım kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Bu kuruyan gülleri makasla kesiyorum.
Evet. Bunu niye kesiyorsunuz?
Yeni filiz çıksın. Güzel dal versin.
Aa,
Gerçi sonbahara gelmişik de olsun.
dur, dur, dur. Ne kadar güzel bunlar.
Ha, bunlar tomurcuk açacaklar Allah izin verirse.
Ha, siz bunları budadığınız için çıkıyor değil mi?
Ha, ben bak bunlar hep tomurcuk.
Tut.
Ha.
Maşallah, maşallah şöyle.
Ha.
Şu güzelliğe bak.
Ha, Rabbim ne güzel yaratmış ya.
Orada da var kuru.
Ha. Bunlar yeri güneş ya. Yeri güneş.
Kırmızı gülüm var, beyaz gülüm var.
Şu kelebeğe bak. O da gelmiş orada şey diyor.
Ay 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 kelebek yerim seni yerim.
Ne kadar bak kanat çırpıyor.
Kaçma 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 kaçma. Kaçma.
Kuzum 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 bak.
Gel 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 gel.
Gel yine gene geldi kondu şeye. Kelebek çiçeği çok sever.
Gel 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 gel.
Arı çiçeği çok sever. Onun için biz de severiz tabii.
Ha, bir tane arı varmış bak şurada bir tane arı var.
Evet.
Ay ay Rabbim ne güzel yaratmış.
Bu da Sefa işte.
Şırp. Sen ne yapıyorsun kızım, ne yapıyorsun? Besleniyor musun? Bunun ağzı nerede kızım?
Geldi oraya poz mu verdi, ne yaptı?
Valla bayağı poz veriyor bak baksana şöyle. <laughs> Ay ay.
Çok, çok tatlı değil mi?
Bu kelebek de senin mi?
O da bizim. <laughs> Bak çiçeklerin üstüne ayrılmıyor değil mi?
Bak çiçekten çiçeğe konuyor.
Çiçekten çiçeğe gidiyor.
Vay kuzum gel benim elime kon gel. Gel. Benim elim ki.
Hemen
Benim elim domates toplağı ama benim elim şey. Biraz kirlenmiş top konmaz herhalde.
onlar çiçeğe konar. Çiçeğe konmaz.
Çiçeğe konuyor değil mi?
Tabii çiçeğe konar. Bak bak bak. Aa, bak oradan oraya gidiyor.
Ay ay ay.
Oradan oraya gidiyor. <laughs> İyi.
Arada. Arada demek oradan şeyin abi.
Evet.
Evet.
İyi, kolay gelsin.
Sağ olun sağ olun. Size de kolay gelsin. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok güzel yetiştirmişsin.
Evet, güzel bu yeri de güneş olduğu için güzel şey yeri.
Ürünlerin bol olsun. Allah bereket versin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Siz de sağ olun.